Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım ve sayın ve saygıdeğer devlet görevlilerimiz. Konu başlığımız mağduriyet. Adım Özgür Çakıcı. Telefon numaram beş yüz yedi yüz yetmiş dört altmış sekiz otuz yedi. Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, bizler daha evvel size defalarca siz saygıdeğer devlet görevlilerimize ek atamanın yapılması hususunda bizlere yardımcı olmanızı talep etmiştik. Bizler iki bin yirmi K P S S sınavına girdik. Burada K P S S puanımız var. Buyurun. Puanımız seksen iki. Daha evvel seksen iki buçukta kapattı tarih öğretmenliği. Fakat ek atama haberi gelmeyince üzüldük. Ek atama haberi gelince çok sevindik. Fakat şöyle bir olumsuz durum oldu. Biz geçen yaz korona dolayısıyla hastaneye yatırıldık. Ve hastaneye yatırıldıktan sonra, e, yoğun bakımda olduğumuz için sınav alınmadık. Gelen mesaja binaen devlet, e, Sayın <clears throat> Devlet Hastanesi, daha doğrusu Bursa Şehir Hastanesi devlet yetkililerinden defalarca rica etmemize rağmen, özellikle ama özellikle, e, bu durumu almamıza rağmen herhangi bir olumlu gelişme olmadı. on beş Ağustos'ta iki bin yirmi bir Ö A B T sınavı yapıldı. Fakat sınava alınmadığımız için bir mağduriyet söz konusu oldu. Dolayısıyla iki bin yirmi bir puanımız hesaplanmadı. Sizin, e, yaz sonunda, sonbahar başında, e, akşam vaktinde ek on beş atama haberi duyunca inanın çok sevindik. Fakat karma alımdan dolayı bir mağduriyet söz konusu oldu. Yapılacak, inşallah yapılacak o, e, o ek atamada, on beş atamada üç bin, o üç yüz altmış kişi, on beş atamanın üç yüz altmış öğretmeni iki bin yirmi puan atanacak. Geri kalan on dört bin beş yüz üzerindeki öğretmen ise iki bin yirmi puan atanacak. Dolayısıyla burada bir hak kaybı, bir mağduriyet söz konusu olacağı, olacağı için lütfen bizlere bu konuda yardımcı olabilirseniz çok seviniriz. Biraz rahatsız olduğumuzdan ötürü sesimiz biraz az çıkıyor. Lütfen bizleri dikkate alabilirseniz çok seviniriz. İnşallah önümüzdeki ay bir ek atama müjdesi bekliyoruz sizden. Ama iki bin yirmi öğretmen adaylarına, öğretmen adaylarına iki bin yirmi K P S S'ye girip de ataması yapılmayan öğretmenlerin, mağdur öğretmenlerin haklarının verilmesi hususunda lütfen çalışma ve çalışma içerisinde olmanızı sizlerden özellikle ama özellikle talep ediyoruz. Lütfen bizlere bu konuda yardımcı olabilirseniz çok ama çok bizi sevindirirseniz gereğinin yapılmasını siz saygıdeğer devlet görevlimizden özellikle özellikle ama özellikle talep ediyoruz. Gereğinin yapılmasını bilginizi arz ederiz. Saygılarımla.